Şükürler olsun. Günler sonra ilk kez ailece sofraya oturabildik.
Evet ya, aile candır. Kırmak, üzmek hiç iyi olmaz aileyi.
Enişte vallahi maşallah dün de senin ağzını bıçak açmıyordu, bugün şakıyorsun.
Dün teknede böyle bir beyin mıncıklaması olduysa <clears throat> bir de gördüğüm muamele.
Pardon Şüphem, ne varmış muamelede? Bütün gün seninle uğraştık o güzelim yatın. Keyfini çıkaramadım yani.
E yine çıkın kızım. Siz zaten alıştınız böyle başınıza buyruk koşturmaya, yaşamaya. Oh! Hadi mavi yolculuğa çıkın beraber.
Yok baba, eksik olsun o.
Günaydın.
Ha.
Günaydın.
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 Günaydın. Ben kalkayım.
Kahvaltım bitmedi Şüphem.
Bitmedi değil mi?
Gülriz Hanım inmedi mi?
Yok, o yukarıda hazırlanıyor.
Kendileri yetmedi, bir de halaları çıktı başımıza. Hani gidiyordu bunlar?
Gelin çocuklar.
Aynen ya, dikilmeyin öyle. Oturun da yiyelim adam gibi. Hadi gel.
Kafede yapacaktık kahvaltıyı aslında.
Olur mu canım, hazır işte, hadi gelin.
Hadi çocuklar oturun ya, gelin.
İyiyim hadi.
Israr ediyor.
Yasemin nasılsın sen? İyi misin?
İyiyim abi.
Allah Allah, ne oluyor bu Yasemin düşkünlüğü sana ne Şüphem?
Yok şeyden böyle biraz solgun, üzgün, yalnız gördüm de.
Yalnız.
Ne?
Yalgın. Ay yılgın işte be, öyle gördüm. Böyle bir enerjin düşmüş gibi falan.
Yok abi iyiyim. İyiyim vallahi, merak etmeyin.
Yok ya, iyi.
Ben dükkanı açayım.
Otur. E madem herkes iyi, o zaman sizinle bir oyun oynayacağız. Celal.
Ne oyunu anne?
Ne oyunu ya?
Allah.
Oyun derken.
Ne oyunu anne, kaç yaşındayız ya?
Nasıl bir şey olacak o?
Sağ ol canım. Şimdi size bu kağıtları dağıtıyorum.
Aa.
Evet. Al Demirciğim.
Ver. Uçak mı yapacağız?
Hadi şu kalemleri alın.
Var atıyorsun geri geliyor.
Senin haberin var mı, ne bu?
Hadi hadi siz herkes.
Mavi benim kalem anne.
Yok.
Benim de kalemim yok.
Burada oğlum.
Burada burada.
Susun ya.
Evet. Önünüzdeki kağıtlara önce adınızı, sonra da söylediklerini yazacağız.
Hayda.
Sınav mı bu?
Yani küçük bir test diyelim Yasemin'ciğim.
Küçük bir test.
Evet. Yazıyor musunuz?
Evet.
Söylüyorum. Biz çok mutlu, güzel, Yakın bir aileyiz.
Bir dakika. Yakın bir
aileyiz. Hasret kalmamız doğru olmaz.
Ne yapıyoruz anne? Pekiştirme mi yapıyoruz?
İyi ki bir iki gün dışarıya çıktık anneciğim ya.
Yazın dedim.
Ne bu böyle isim şehir hayvan oynardık eskiden onun gibi vallahi.
Benim bitti.
Ay hep beraber toplanıp yeniden oynasak mı acaba geceleri çok eğlenceli oluyordu.
Papatya.
Papatya?
Hı hı.
Sapı da olsun mu?
Saplı sapsız nasıl istersiniz?
Çiziyoruz bunu değil mi?
Evet.
Ne ki şimdi bu? Ama güzel.
Hadi bakalım. Şimdi.
Bitti. Bitti. Bitti.
Bitti.
Evet. Bakalım bu notu kim yazmış?
Not mu?
Bu kadar yakınken hasret kalmamız hiç doğru değil. Bu notu bizim odanın kapısının önünde buldum.
Allah Allah.
Şimdi bakalım kim yazmış notu? Bu değil, buradaki papatya benzemiyor.
Aa, o benim. Benim o. Ama ben kimseye not yazmadım.
Ha gayret Perihan ya. Az sonra bulacaksın kimin yazdığını. Bravo.
Celal'ciğim, yani sen yazmadığına göre biri yazmış olmalı değil mi?
İlla ki.
Ne? Hadi.
O belli anne, benim, onu okuyamıyorsun. O benimki çivi yazısı zaten. Ben de kimseye not yazmadım.
Oğlum sen okulda hiçbir şey öğrenmedin mi ya? Nasıl bir yazı bu?
Neredeyse.
Ben yazdım o notu. Tabii.
Sen mi yazdın?
He.
Kime yazdın şüphemi o notu sen?
Sana balım.
Aha, bana mı yazdın?
Tabii.
Bana.
Hı.
Aa, durup dururken. Nereden çıktı ya?
Hadi <laughs> devam edelim o zaman kahvaltımıza, değil mi?
Ya gerçek aşksan?